Yunanistan 18 Rafale savaş uçağı almak için Fransa ile anlaşma imzaladı. 5 yıllık aranın ardından Türkiye ile istikşafi görüşmelerin başladığı gün Atina'da dikkat çeken bir ziyaret gerçekleşti. Fransa Savunma Bakanı Florence Parly, Yunan mevkidaşıyla bir araya geldi. Yunanistan'ın Fransa'dan 2,3 milyar euro karşılığında satın alacağı 18 adet Rafale savaş uçağı için ilk imzalar atıldı. İmzaların ardından basın toplantısı düzenleyen iki bakan, savaş uçaklarının ilk teslimatının Temmuz ayında yapılacağını açıkladı.
Αγοράς των γαλλικών μαχητικών Rafale υπογραμμίζει.
Fransız Bakan Parly, Atina yönetiminin Avrupa'da Rafale alan ilk ülke olduğunu söyledi. Fransa'nın Nisan ayında Yunanistan'la iki ortak tatbikat düzenleyeceğini de açıkladı. Bu tatbikatlara Fransa'nın 8 Rafale uçağıyla katılacağını belirtti.
Total 61, Godfather.
Fransız uçak gemisi Charles de Gaulle'ün de Şubat sonunda bir Yunan fırkateyni eşliğinde Doğu Akdeniz'e gelmesi planlanıyor. Ekonomik kriz nedeniyle savunma bütçesini her yıl düşüren Yunanistan, Türkiye ile Doğu Akdeniz'de yaşadığı gerilimi öne sürerek 2021 savunma bütçesini 5 kat arttırmıştı.